Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Ve maceramıza Dilara ile birlikte başlıyoruz. Hayatım hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet arkadaşlar, şimdi ekranda görüyorsunuz. İçerik destekleme kodunu kullanan kardeşlerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu sezon 4200 kişi desteklemiş kardeşlerim 20 günde.
Ey maşallah.
Teşekkür ediyorum. Instagram'da paylaşanları da şu anda videonun sağ alt köşesinde görüyorsunuz zaten. Paylaşanları ben de paylaşıyorum burada ve bu işsiz moddayız. Ponçik sezondayız. Hediyelerden kardeşlerim bedava mı? Hayat o neymiş, gel bakayım. Bana çıkmadı o. Hı.
Bak bedava çıktı bu.
<laughs> Hayda. <laughs> Gel gel gel, adam var. Şu an bu işsiz modu. Adam burada.
Tamam. Geldim.
Düşürdüm. Gamer Greed. Evet, eski oyuncular bayağı geri dönüş yaptı kardeşlerim ve o eski tadı artık alabiliyoruz. Özellikle yılbaşının o ponçik sezonunu hep birlikte alıyoruz. Gel bakalım. Sağ üstte. Hop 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 hop. Adam burada.
Adam var. Nerede? Nerede? Geldim geldim.
Tamam, öldü. Gel.
Bir tane daha var.
Şunu iç. Şunu içsen onlar birbirine girdi. Hemen vururuz biz onlara.
Tamam.
Hadi bakalım. Onu da iç, onu da iç. Bak içmedin. Bunu da iç. Geldi. Hiçbir şey bulamamış. O savaştan kaçan adam o. Öldürdüm. Vallahi ablanızla full görev yapıyoruz.
Bir tane daha var.
O da Battle Pass almıştı biliyorsunuz.
Aa burada.
Şimdi işi gereği çok oynayamıyor. Onunla birlikte kasacağız. Bir tane daha düştü.
Düştü düştü düştü.
Aferin sana be.
Bir tane daha var burada.
<laughs> Yengenize öğretiyorum kardeşim. Ne diyorsunuz? İyi oynuyor ama değil mi? İyi oynuyor.
Hayatım burada.
Yorumlara yazın.
Bir tane daha düştü.
Evet gördüm. Çok güzel. Aferin sana be. Aferin. Geldim. Geldim. Nasıl gidiyor? Full görev yapıyoruz ya. Güzel. Hemen ablanızın da savaş biletini hızlı hızlı kasalım.
Tamam burası temiz şu an.
Ya üstadı. Gel bayrağıyla geçiriyoruz. Geldim.
Tamam ben bayrak değilim.
Süper. Harikasın. Kardeşlerim hayırlı cumalar diliyorum herkese. Vallahi havalar çok soğuk ya. Beynim ağrıdı soğuktan. Dikkatli olun arkadaşlar. Yeni şimdi biliyorsunuz yılbaşına da az kaldı. İnşallah 2023 yılı hepimiz için sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı, ülkemiz için, vatanımız, milletimiz için de güzel bir yıl nasip eylesin.
Amin.
Yüce Mevlam diyelim ve duamızı edelim. Evet. Şimdi gel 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 gel. Bugün niye bu kadar sarıyor bu chapter arkadaşlar? Ben anlamadım. Eski oyuncuların hepsinin geri dönmesi beni de çok mutlu etti. Yayıncıların, işte streamerların olsun, YouTuber'ların olsun hepsi geri döndü. Hayat, sen şunu al. Bak bu tam senlik. Tak tak. Yeni başlayanlar tak tak oynar. Bir de bunu da al. Holografik görüş oynayacaksın. Bak mavi rank bu. Bu arada var ya kostüm yakıştı hani.
Değil mi oldu?
Oldu oldu. Kardeşlerim vloglarımızı, yengenizle vloglarımızı ikinci kanala atıyoruz.
Adam mı geldi?
Orayı mutlaka takip edin. Gel benimle. Mutlaka takip etmenizi istiyoruz. Çünkü cidden çok eğlenceli içerikler yapıyoruz. Yanımdan ayrılma. Yanımdan ayrılma. Biri var.
Geldim.
Gibi. Sanki sesini duydum. Gel. Şurada şey var. Ebedi Kralın sandığı açalım. Kardeşlerim bu işsiz modda balta çok işe yarıyor. Balta çıkmadı buradan da şimdi şansa. Ben gene de bunu alayım ama. Bu işsiz modda bu da işe yarar.
Var mı SMG? Ben şu SMG'yi alayım.
SMG mi? Sen al onu.
Aldım.
Bak sen bunu al gel. Bunun rankı daha iyi.
Ha. Hadi gidiyoruz. Gel gel. Sana bir şey diyeyim mi? E-sporcu oldun ha.
Bak bak burada bir şey var. Ya değil.
E-sporcu kostümü gel.
Ama yanlış sandım.
Şunu bir açayım. Bekle. Ha, güzel. Bu çıktı. Gel motora. Motora atla, senin de görev yapalım. Çünkü uçma görevleri var. Haydi let's go. Kardeşlerim bu sezonda bakın yılbaşı güncellemesi fena değil. Fortnite'ın yapacak olduğu şey geçen bölümde zaten bahsetmiştik. Yeni trailerlarla, yeni filmlerle bir kraliyet savaşına hazırlanıyordu. Ve bu kraliyet savaşında adamlar var.
Adamlar var.
İnelim, bekle, hemen sıkma, hemen sıkma, gel.
Çıkalım mı?
Ben sana deyince şu sağdakine sıkıyoruz.
Bekliyorum. Tamam.
Sık. Aferin, çok güzel. Tamam, motor atla, motor atla, sola hemen gidip rushlayalım.
Bir tane daha var ama.
Aferin sana. Gel. Tabii KD oranı düşük oyuncular geliyor. Ama ablanız tam bir gamer tabii yani. Aim şartları muhteşem. <laughs> Haydi devam.
Bir şu şeyi build yapmayı öğrensem çok iyi olacak.
Bu itme. Ya alsın ya, bu itsiz mod var. Oynarız, öğrenirsin. Savaş biletini kasarız hayat. İn. Şimdi şunu aldık. Tak. Bereketli tabanca. Tabanca çok güzel. Bunun yakında bir challenge'ını yapacağım John Wick'te. Sadece tabanca oynuyor. Tabanca SMG'ler çok OP'leştirmemiş bu sezon ama tabanca güzel. Soldaki adam bir yere kaçtı. Neyse biz de kayalım ya. Aşkım ben bir nane yedim.
Bu ne ya?
<laughs> Bu buradan gitmiyor muydu?
Yo. Adam.
Gel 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 gel. Sen bana gel. Baltayla gidiyor. Lama! Dur ilk adamı. Güzel.
Bir tane daha var yukarıda.
Lama gidiyor. Dünyayı terk ediyor.
Bak burada.
Allah kahretsin, yetişemeyeceğiz.
Hı hı, gitsin gitsin, öldürme öldürme.
Vur şuna vur. <laughs> Ablamız lamayı çok seviyor. Ona oyuncak.
Yazık.
Lift'e bas. Ona bas. Ona bas. Ona bin. Bin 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 bin. İçine bin. Tamam. Beni takip et. Planörünü aç, beni takip et. Alana gidelim hayat. Örs meydanına gidiyoruz. Gel. Ana ne kadar güzel planör. Kardeşlerim Dilara'ya daha çok video istiyorsanız beğenilerinizi bekliyoruz. Tabii ben bu kanalda daha çok arena kasacağım. Leveli yetmedi. Levelini kasarız hep birlikte. Gel sen.
Aşkım.
Gel, neredesin?
Ha, şeye gidiyorum işte.
Gel gel bana gel, bana gel, bana doğru gel.
Geliyorum.
Tamam, bana doğru gel. Tamam. O örs meydanı birazcık sıkıntılı. Bu işsizde birazcık daha alan dışı oynamamız gerekiyor.
Tamam.
Gel. Diğer sezona daha çok var. Teorilerimiz çok saracak. Ben uzun süre sonra teorilerden bu kadar zevk alacağım. Çünkü bu kraliyet olayı benim çok hoşuma gitti. Bir de Geralt gelecek.
Adam adam.
Süpersin.
Bir kişiler. Bir tane daha var orada.
Sen gel. Hiç onlara bulaşma. Soldan gel. Şundan bir tane ye.
Arkadaş onlar.
Bize gelmiyor, gel. Biz açı alacağız hayat. Bu builsiz olduğu için direkt giremiyorsun bak. Arkadan full açı alacaksın.
Tamam.
E hayatım sen ne yaptın? İyisin.
Birazcık hastayım.
Takipçilerimiz seni çok seviyormuş ama biliyor musun?
Ben de onları seviyorum.
Hasta mısın? Ne oldu? Nezle mi oldun?
Hı hı. Hı hı.
Öyle ya vallahi ben de dün hastaydım. Oh arkadaş hakikaten başım da ağrıyor.
Havalar soğuk, dikkat etsinler.
Evet hava çok salgın var ya.
Salgın var.
Gel. Vallahi şimdi arkadaşlar ikinci kanalda inşallah bu hafta güzel bir çekiliş yapacağız. Baya güzel bir yılbaşı çekilişi olacak bu. Hani yeni yıla böyle hediyeyle girin diye. Nacizane hem öğrenci kardeşlerimiz için ablanız da destek çıkacak bize maddi anlamda. Ya hediyeleşmek çok güzel bir şey. Ben hediye götürme ki ablanız, yengeniz daha da fazladır. Hediyeyi çok sever. O yüzden her gün hediye aldım arkadaşlar. Neyse bohçayla onu kapatacağız. Al hediye bak. İyi kutu lafını al onu. Al onu. Sağ kliklen at bize. Yere doğru, buraya doğru. Gördün mü? <laughs> Güzel baltam çıktı, iyi oldu. Ya da baltayı sen oyna. Herhangi kötü bir durumda sen kaç. Dur. Al baltayı.
Yok yok, sen oyna.
Kaç. Hayır hayır sen kaç. Ben bulurum pozisyonumu. Sen kaçarsın. Al onu. At onu.
Tamam.
<laughs> Tipe bak. <laughs> Hadi çıkıyoruz. Ben sana kaç dediğimde kaçacaksın. Sağ kliklen.
Tamam.
Gel. Şimdi burada adam var. Bir ilk rakibi indirelim. Alan dışındayız olsun. Benim planörü açma yeteneğim var. Adam burada bir yerde. Pusalım bakalım Assassin's Creed edasıyla. Amızın iki tane en çok sevdiği oyun. Ne hayatım? Assassin's Creed'le The Witcher. Doğru mu? Adam burada.
Aynen. Gördüm.
Ult atamıyor ya. Yazık. Ne kadar iyi bir oyuncu da olsa bu.
Görmedim o.
Kötü de olsa. Adam burada geliyor bak. Arkadaşın kalacak. Gel. Kaldırmadan vurmamız lazım. Gel.
Gördüm.
Gel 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 gel. Beni takip et.
Soldan ses aldım.
Tamam ben son vuruş attım. Adam gelecek ama rakip ölmedi.
Tamam.
Ben şunları toplayayım ben. Aa benim de baltam çıktı hayat.
Tamam.
İyi kaçarım. Tamam gel. Şimdi benle misin? Gel benle hemen.
Hı hı.
Selamun aleyküm. Şu adam ne veriyormuş?
Şurada çatışma var.
Dur dur dur. Yanımızda da adam var gibi ya. Gel. Baltayla kayalım hayat. Gel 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 gel. At bir. Sonuncu harcama. Bir tane daha at. Bir tane daha at. Diğerini atma. Gel. Kaçmak için kullanalım. Her an yiyebilir çünkü bu işsiz olduğu için. Adam burada. O da öldü. Yaramaz yarası.
Helal.
Aa, Türk bir kardeşimiz. Gel at şimdi baltayı. Baltayla vursan onu bir göreyim. Sağ klik at.
Nerede ki?
Sol tık bas.
Ne?
Şurada.
Göremedim ki.
Şurada. At sağ tıkı şimdi.
Ha, gördüm.
At sağ tıkı sonra sol tıkla adam vur. Ha, yetişemedi.
<chuckles>
Yazık be. Türk bir kardeşim. Takipçim sen. Adam.
Çıkıyor. Gel bana.
Sağda. Arkadaşı geldi. Kankam bu it atamıyorsun. Ne yapacağım? Hayat gitmemiz lazım. Gitmemiz lazım. Bas.
Hadi gidelim.
Bas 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 bas. Alan doğru gidiyoruz hemen. 11 kilimizi. Aferin, çok iyi oynuyorsun. Hadi bakalım. Gel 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 gel. İkinci kanaldaki vloglarımız çok sevilmiş. Halik'le ablanızla daha ne tarz videolar yapalım kardeşlerim söyleyin. Şimdi yakında gelecek olan vlog.
Vlog çok eğlenceli bence. Ben çok keyif alıyorum.
Evet, çok eğlenceli. Çok eğlenceli.
Aşırı keyif alıyorum.
Tabii ki de öyle. Tabii ki de öyle. Şimdi ablanızın bir projesi var. Bana dedi ki yılbaşında çocuklara bir şey hediye edelim. CTRL basat öne geç. Çocuklara bir şeylere hediye edelim. Ne yapalım dedim. Bir teknoloji mağazasına gidelim.
Evet ya, yılbaşı hediyesi olsun.
Bir şeyler alalım. Sponsor ayarlayabilir misin dedi. Bazı destek olanlar da olacak ama genellikle %90'ı bizim maddiyatımızla çıkacak. Şimdi ablanız da zaten çalışan birisi olduğu için dedim. Şimdi yarı parayı sen vermezsen olmaz derken high ground alacağız hayat hemen önünde.
Cennet olsun çocuklara.
Şurada.
Hı.
Şurası bekle hemen gitme. Önümüze düşecek şu an.
Gördüm. Bizi görüyor şu an. Sıkayım mı? Mi?
O değil o kurdu o.
Ha, kurt mu?
Gel benimle. Alandayız zaten. Bir şey... Aa ne kadar güzel baksana etrafa.
Evet.
Av hedefiyim. Boyun tanıtırım dikkat et.
Tamam.
İlla iyi oynayan bir oyuncu vardır şu an sunucuda. Gel. Direkt altımıza pompalını çek. Tak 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 vuruyorsun tamam mı?
Tamam.
Burada. Öldü bir.
Burada uçuyor.
Adam uçuyor. Gel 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 takip edelim gel. Bekle.
Allah.
Adam gitti. Tamam sal onu. Şu adamına son vuruş atalım. Gel geri. Bir daha geri gel. Bir daha geri gel. Şey içerken yakaladım onu. Aslında var ya şu çok güzel ya. Boş yerin var mı? Bak bu aşırı zevkli. Kar topu atıyorsun. Bomba niyetine.
A!
SMG'ye at. SMG'ye at. SMG oynanmaz. Gerek yok.
Tamam.
Tamam gel. Bir tane at havaya bak. Bak şimdi patlıyor bak.
<chuckles> Çok
Bak. Gel.
A, adam var şurada. Alan dışı, alan
Tamam işte o adam. Aa, gel gel drop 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 drop. Havaya baksana. Sen de böyle inşallah Uludağ'a gittiğimiz zaman ortada böyle vlog yaparız.
Muhteşem. Evet.
Hep böyle çocukluk hayalimdir biliyor musun?
Çok seviyorum böyle anları. Hı hı. Çözeltim inşallah.
Gel. Şimdi projenden bahset hayat. Çocuklar bilsin. Kardeşlerimiz, takipçilerimiz. Nasıl bir...
Ya, şimdi şöyle, hediyeyle alakalı mı?
Daha hediyeyle.
Şimdi hediyeleşmek sünnettir. Bazı özel günlerde, özellikle yılbaşlarında böyle
Gel gel aşağı gel. Aha sarısı çıktı.
bilmiyorum onlar yapıyorlar mı da biz şey yapardık mesela böyle bir kendi aramızda bir şey çeker, kâğıt çekerdik. İşte, atıyorum ben sana hediye alacağım, işte, sen, Hali'ye alacaksın.
Ha eskiden öyle bir şey vardı evet.
Bu şekilde mesela hediyeleşme vardı.
Aynen.
Ya, maksat ne? İnsan arkadaşlarını, yakınlarını mutlu etmek.
Hı hı. Atla.
Ama şimdi böyle şeyler kalmadı tabii.
Kalmadı kalmadı.
Biz de, ne yapalım dedik, etkileşim hâlinde, tabii kimse bize hediye almıyor ayrı mevzu da bari biz alalım dedik.
<laughs>
Siz yorumlara yazın ne istiyorsanız.
Ama şöyle de güzel bir söz vardır. Hediyeleşiniz ki birbirinize olan sevginiz artsın.
Evet.
O yüzden güzel bir bütçeyle yarın, hatta bizim shorts videomuz var kardeşlerim. Açıklama kısmına bırakıyorum. Fatih Üstün kanalına abone olun bakın. Bütün videolarımız, vloglarımız oraya geliyor. Burada Fortnite kanalı yaptık burayı. Dediğim gibi hani gezdiğimiz yerleri atacağız. Gamer odasının yapılışını atacağız. Anladınız mı? İşte ablanızın bir projesi vardı. Bu custom maçı da o bulmuştu bak, dedi ki takipçilerle birlikte neden oynamıyorsun?
Çok isterim biliyor musun?
Arkadaşlar bana durmadan yorum yapıyordunuz. Abicim ben seninle Fortnite oynamak istiyorum diye. Ablanız böyle yorumları görmüş, tamam mı? Böyle annem gibi atırmış evde böyle yorumlara bakıyor. Dedi ki ya sen bu çocuklarla niye oynamıyorsun? E dedim hepsiyle nasıl oynayayım? 500 bin takipçi var. Ya dedi yap custom, bak çok beğenmişsiniz. O yüzden yeni menajerim artık. <laughs> Tamam mı? Çok da şımarttı tamam mı takipçilerimizi? Neyse gel.
Hı.
Ha, gel bakalım. İşte dediğimiz gibi güzel bir yarın mağazaya gideceğiz. Büyük ihtimalle vatana gideriz. Farklı yerlere gideriz. Orada güzel. Alama! Direkt düştü.
Ha, yazık ya. Bilmiyorum ben bu lamayı evet vurmayalım bence.
Vurmayalım. Tamam vurmayalım gitsin hadi.
Evet.
Vurmayalım gitsin arkadaşlar. Ha gel gel gel.
A, geldi.
Sağdan gel. Sağdan gel.
Geldi.
Şeyin içine. Oraya şey at, şey at. Top at, top at, top at.
Tamam.
Hızlı hızlı. Yok yukarıdan at. Bombeli at, bombeli at. Karpuz gibi.
Tamam. A, değdi attım 50 vurdum.
Bir daha at.
Kaçıyor.
Bir daha at. Hadi çıkmamız lazım. Şu evin içine girsene. Sen vur diye ben şimdi bir tryhard oynamadım. Şurada hemen bir zırh basayım. İçeri gir. Gel. Gel içeri.
Bana sıkıyor.
Kır şurayı. Tamam gel oradan.
Geldi. Burada.
İyi yedi.
38. Düştü.
Canım bir burada düştü. Ya bunlar yürek mi yedi? Ya sen ne oynuyorsun? John Wick'in silahı çıktı. Güzel. Ablanla o kadar ortak yanımız var ki kardeşlerim.
A, evet.
İşte nasıl tanıştığımızın videosu falan isteniyor. Onların ikinci kanala atacağız. John Wick sever. Witcher sever. Fortnite sever. Teori yapar. Counter'da 10.000 saati var. Hatta 10. yıl jetonu var. Benim yok. Neyse. <laughs> Gel. Şimdi bir de aslında tabanca arkadaşlar şu tabanca çok iyi ya. Ben bunu alacağım. Ha, o bomba atarı at. O genellikle bu modlarda işe yarıyor. Bunu al. Bak mor SMG. Hayatım bunu al.
Nerede?
Burada bak.
Hı.
Birinciyiz bir. O 14 kilimiz var. Güzel. Al bunu. Hadi gidiyoruz.
Adam mı var?
Go, let's go, let's go. Çık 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 çık. Fortnite Battle Royale. Oyun Fatih'inden izlenir. Dur bakayım beat var mı? Bir rap yapayım. Yok mu arkadaşlar Fortnite rap'i çıkartmamız ablanızla?
Ya, ne oldu?
Gel.
Oyunum dondu.
Nasıl? İnterneti mi gidiyor? Kırmızı mı oldu şey?
Yo. Yo. Oyun dondu.
Nasıl dondu? Dondu derken?
Hı. Dondu.
Nasıl dondu?
Hareket etmiyorum şu an.
E'ye basılı tut bakayım.
Neye basılı tut?
Nasıl yok?
<laughs> Ponçik. Dur gidelim.
Hı.
Dur öyle, tam sıkıntı yok. Nasıl dondu ya?
Düşerim şimdi. Bilmiyorum ki crash yedim galiba.
Nasıl crash'ladı? 5M mi oynuyoruz?
<laughs> Ne bileyim, yok mu burada crash?
Aa, Türkçe radyo. Bak Türkçe radyo bile yapmışlar. Herhalde Rift var burada. Hiç mi inemiyorsun? İn bakayım.
Oyun şu an yok.
Yok derken tam anlat ya, anlayamadım.
Ekran kaldı böyle hani crash yersin durur ya böyle donar.
Ha.
Niye öyle oldu?
Sol üstte bir Wi-Fi işareti var mı kırmızı?
Yo.
Allah Allah.
Bir dakika.
Seni buradan mı bırakacağız ya? Arabadan dolayı mı acaba? Hah. Aa, attı seni. Beni duyuyor musun?
Hmm, duyuyorum şu an.
Bağlantı sorunu. Niye böyle oldu?
Bilmiyorum ki.
Hay Allah'ım. Neyse. Olsun. Dur ekran açayım Discord'dan, sen beni izle. Zaten birinciydik.
Tamam.
Üzülme hayat. Sen ekranını kapat bu arada. Ekranın açık. Aa, interneti gitti. Gitti. Discord'dan da çöktü. Arkadaşlar iş bana kalıyor. İş bana kalıyor. İş bana kalıyor arkadaşlar. Attı, tam birinci olacaktık. Bir dakika, öyle şey gözüküyor ama düştü gözüküyor. Abi dalsanıza şuna işte, açıklıkta duruyor ya. Adam bana dalıyor, ona dalmıyor. Allah'tan planör yeteneğim var. Nasıl kardeşlerim? Ben daha ne yapayım abi? Nasıl, yengenizi sevdiniz mi Dilara'yı? <laughs> Güzel içerikler yaparız birlikte. Arena kas girecektik normalde, leveli yetmiyordu. Beraber girelim dedik. Güzel oldu. Büyük ihtimalle evet, interneti gitti. Bakayım WhatsApp'tan yazmıştı, 8 saniyemiz var. Onlar birbirine girsin. Birbirine girsin. Buradan çıktı. Hay Allah. Gördüm adamı. Arayalım mı onu? Adam solda. Ah ağır AWP olacaktı. Ah ağır AWP olacaktı. Güzel bir şey yapacağız. Ben de hastayım kardeşim. Çok oynayamıyorum. Kusura bakmayın.
Alo?
Hayat ha geldi mi? Seni arıyordum ben de. Ne oldu?
Bilmiyorum, bilgisayar kapandı.
Son 4 kişi, hadi dua et. Birinci olayım.
Hı, 3080, 3080.
<laughs> 3080'i vereceğim. Arkadaşlar sağ üstten bu arada kart bölümü var.
<chuckles>
Oradan video izleyebilirsiniz. Arkadaşlar yengenize borç olarak 3080'li bilgisayar hediye ediyorum. Daha ne yapayım ya? Adamlar yazmış bana benimle evlen abi diye.
İnşallah alalım. Sona kalan oyuncular biraz iyi gibi.
Ben tekrar bağlanabiliyor muyum?
Öldürdüm birini.
Hayatım.
Bir dakika. Yok, bağlanamıyorsun. Birini öldürdüm. Kaldırmadan rushlamam lazım. Build yok ki. Biri düştü. Tamam, onu kaldırmış o. Arkadaşlar onu aldım. Birebir hayat. 16 kilimiz var.
Birebir mi? Hadi hayatım alırsın.
Birebir kaldım. Şimdi büyük ihtimalle high ground aldı bir yerde. Şu taşın arkası olma ihtimali. Gördüm. Bak şimdi. Sağından alacağım. Senin bombadan atıyor. İşte bu. Aldım. Bana oyun yapacaksın ha.
Aldın mı?
Aynen.
Helal.
Arkadaşlar güzel bir video oldu bu arada. Hakikaten güzel bir oldu. Son yerde Dilara'nın gitti oyunu ama yapacak bir şey yok kardeşlerim.
Belki ben gittim diye kazanmışsın.
Eğlenceliydi. Ponçik bir video oldu. Ponçik bir video oldu. Yakaladın hayat. Sen güzel oynadın bu arada. Hakikaten bak.
Yani 6 vurdum yani şimdi.
Aha, Fortnite'ın kendi KD oranına göre cidden güzel oynuyorsun. Bu ilde de öğrettim mi kardeşlerim yengenize iş bitmiştir. Sonra da arkadaşlar içerik mağazasına aşırı kostüm gelmiş bu arada. Unutmuyorsunuz, siz içi biliyorsunuz. Hadi kapanışı sen yap.
Tamam. Beğeni atmayı unutmayın. Hediyeleri de bekleyin çocuklar. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Sağ olun.
Teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar. Yüce Rabbime emanet olun.